Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta mod tanıtımı yapıyoruz. Uzun zamandır video atmadığım için ne bileyim neden atmıyorsunuz diye sorursanız, çünkü beğenme gelmiyordu, abone gelmiyordu, ben de sıkılıyordum tabii ki. Bundan sonra inşallah beğenme ve abone olursunuz videoma. Bu kadar emek veriyorum arkadaşlar. Mo- sizler için mod buluyorum. Ondan sonra Brawl Stars videoları çekiyorum. Minecraft videoları çekiyorum. Oynadığım tüm oyunların videosunu çekiyorum sizlerle. Arkadaşlar şu an mod tanıtıma geçelim. Şimdi arkadaşlar eğilebiliyor, kalkabiliyorsunuz. Ondan sonra böyle animasyon modu var. Ne bileyim, ben de elimde çok çok isterseniz size tanıtabilirim. Oradan. Arkadaşlar bakın. Bir yere yumruk atarsanız böyle hareket yapıyor. Ondan sonra bir kılıç daha alalım. Bakın. Havalı değil mi ya? Oh yeah. I don't care for favor baby. Ben de anlamadım ama bu şimdi. <laughs> Evet bakın böyle uçabiliyorsunuz. Süper kahraman modu, süper kahraman inişi de yapabiliyorsunuz. Süper kahraman inişi bakın. Oh yeah. Havalı ki. Bugün bakalım beğenecek misiniz modlarımı? Hadi video modun tanıtımı şeyine geçelim. Bu sefer de. Buraya addons, addons yazıyorsunuz arkadaşlar. Önce addons yazın. Ben yazınca tek benimki sağa vereceğim çıkar. Sonra biraz alta indiğinde Mods addons var. Oraya tıklayın. Ve indir, onu indireceksin. Ben indirdiğim için o yüzden aç tıklayamam, ben tokum. Boş ver. Espri yaptım ama siz aldanmayın. Şimdi burada bir sürü haritalarımız var. Ay, haritalar diyorum. Modlar falan var. Buradan her şeyi indirebilirsiniz ama bazıları çalışmıyor. Bu arama yerine animasyon diye yazın. Animasyon diye yazın. Ondan sonra yazdıktan sonra alta inin biraz. Alta in, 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 in. Alta kadar ineceksin. Sonra sonra hmm, animasyon V nokta V sıfır nokta altı nokta altı ona tıklayacaksınız. Bak bu. Ondan sonra siz kuracaksınız. Ben kurduğum için kur yaz, gene kuracağım da. Ben gerek yok kurmama, kurduğum için. Ne oluyor ben de anlamadım arkadaşlar. Bir de ne Türkçe bozuldu. İnşallah beni engellemezsiniz. Amin. Arkadaşlar şimdi zaten siz biliyorsunuz nasıl yapacağınızı modun. Nasıl etkinleştireceğini biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şu an arkadaşlar bakın. Yani harika bir mod indirmek isterseniz bu play'in hepsi ve ikinci modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, domuz ne yapıyorsun geri? Tebe tebe ne yapıyorsun oğlum? Çocuk mu yapıyorsun ne diyeyim?
Burada da yeni modumuz gaz blok modu. Evet. Arkadaşlar buradan da çok güzel modumuz. Bunda bir crafting table var. Yani crafting table değil, bunda gas table. Yani anladınız siz. Bunun nasıl yapıldığını ben bilmiyorum yani açıkçası. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Onu da çok güzel şeylerde yapabilirsiniz. Bakın şeye girin. Ondan sonra saw table yazıyor. Ondan sonra tıklayın. Bakın bir tane oraya blok koymanız yeterli. Yani gidip de bir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Bak istediğiniz bloğu seçebilirsiniz burada. İstediğiniz blok. Şimdi ben bunu seçtim. Kırık demir taşı seçtim. Bir tane koydum. Bakın gas cable diye bir şey çıktı. Dip site. Kırık taş gibi bir şey çıktı. Ee, ondan sonra arkadaşlar bakın buraya ev yapabilirsiniz. Evin kapısını yapabilirsiniz görünmez olarak. Ondan sonra ne bileyim e, ne diyor ona ya, bir dakika bir düşüneyim hele. Bir düşüneyim hele. Ne diyor ona ya. Arkadaşlarınıza tuzak da kurabilirsiniz. Şimdi onu da göstereceğim zaten. Bakalım bu video tutulursa devamı gelir inşallah. Gelecek. Evet bakın bakın arkadaşlar ben size göstereceğim. Bu video tutarsa devamı gelir. Eğer tutmazsa gelmez. Çünkü neden kaplumbağa deden. Evet bakın ben video geciktirdim öylesine. Bakın yere şey koydum. Şu an gaz şeylerden koyuyorum. Evet evet pompa pompa ke. Bakın. Şimdi bir deneme yapalım. Şimdi ben kimseyim. Lay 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 lay. Aa burada taş varmış bakın kırılmıyor. Amına koyayım. Yarı ateşin içine düştüm. Allah belanı vermeyin. Öldüm. Biz ölmedik ama game mode'da olduğumuz için ağaçlar öyle diyebilecek. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim mi artık ya? Videomuz bu kadar da onu da açıklamaya koyarım nasıl indirseniz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.